Ya bazen yorumlar okuyorum böyle Eightborn'la ilgili. Haklı yorumlar da var. Böyle ya yanlış bastım. Şeyi çok merak ediyorum ya. Olur da Eightborn'u oynamaya kalksak harbi o hissiyat olur mu? O zevki verir mi? Çok şüpheliyim. Yani söyle bakayım.
Bak sana çok net bir şey söyleyeyim mi? Yanlış anlaşılmasın kesinlikle.
Yok estağfurullah.
Ben oynarken inanılmaz eğlenerek ki ben zaten böyle ciddi biz mafyayız, cart curt RP'de hep makara RP yapan biriyim.
En güzeli o.
Allah Allah belamı versin, kendimi izlerken şey diyorum ya oğlum. Allah Allah falan.
<laughs> Ben de yapıyorum. Saruhan lan.
Ya.
Lan oğlum ne diyorsun lan falan diye böyle konuşan bir.
Falan yani. <laughs> Yani abi hani bana bazen millet diyordu ya dışarıdan biraz sarmıyor falan diyordu arkadaşlarım. Dedim siktirin lan siz ne anlarsınız, biz burada sanat yapıyoruz amına.
Ama öyle diyorsun da zamanında da bak o kadar çok bilhassa o vodka dönemlerinde işte o yoğun RP'lerin yapıldığı zamanlarda çok fazla yaşı benden bile büyük izleyicim vardı. Arkadaşlarım da vardı.
Var var.
Ama işte bir sene sonra izleyince şey oluyorsun böyle. Cringe geliyor bazı şeyler. Ben izleyemiyorum mesela kendi rollerimi.
Ki biz taşak yapıyorduk, şey değil, bazı harbi ciddi böyle adam sanki zannedersin çocuk gerçekte 17 yaşında mafyatik böyle baron babası oynuyor. <laughs>
Ama zaten bak toksiklik yapan RP oyuncuları genelde kendi benliğinden kopup oynadığı karaktere çok bağlı kuran tiplerdir. Onlar çok tehlikeli çocuklar.
Evet evet.
Bu yıllardır böyle. Ben Samp RP'si zamanında da hatırlıyorum. Kaptırıyor herif. Gerçekten o olduğuna inanıyor. Bu rol kalitesi anlamında doğru ama mantıksal açıdan tamamen yanlış bir şey yani. Sonra da işte OC'ye taşınıyor her şey.
Tabii, tabii.
Real kavgalara dönüyor. Enerjim bitti amına koyayım.
Ben işte o yüzden o dönem demiştim ki hatırlarsın belki abi. Şöyle bir Eightborn buluşması yapalım. Herkesin geldiği bir yer kapatalım falan. Herkes bir herkesi görsün de <laughs> ondan sonra ben rolleri göreyim.
<laughs>
Adam şey çete lideri böyle şey gibi takılıyor. 17 yaşında bara gitsek bara <laughs> giremeyecek.
O oluyor ya. Güzeldi canım. O dönemlerin hakkını ödeyemeyiz yani.
Yok canım çok eğlenceliydi.
Güzel anlarımız var. Eğlenceli anlarımız çok yani. <clears throat> Var var öyle İbrahim 21 değil 35 kez izleyen de var mesela. Ben onlara bir şey demiyorum. Ama onun büyüsü, onun ilk hevesi vardır ya. Onu yakalamak önemli. Onu yakalayamadın mı en kral serverda açsan. Dikkat edin bir sürü modu çok güzel serverlar var. Ama dönmüyor. Niye dönmüyor? Çünkü o ruh yok. O istek yok. Onu sağlayamadıktan sonra zaten iyi roleplay çıkmaz. Keyif vermez. Önce oynayan zevk alarak oynayacak. Bak bizim Eightborn'un en hype dönemleri ki bu bir yıl kadar bir süreydi. Hepimiz deli gibi eğleniyorduk. O yüzden eğlenceliydi.
Tabii canım.
Sonra işin içine izlenmeler girdi. Yok milletin tafrası, kafrası, götü başı ayrı oynadı. Bütün tadı tuzu kaçtı.
Sonra doğal olarak bu yönetime de yansıyor, bana da yansıyor. Sikim diyorum amına koyayım, ben neyle kimlerle uğraşıyorum diyorsun. Onu hiçbir zaman müsaadeye bırakmaman lazım yani. Baktım bir herifin götü başı oynuyor. Kim olursa olsun yani, kişisel bir isim niteliğinde söylemiyorum. Yallayacaksın gidecek abi, sen keyfine bakacaksın. Mesela böyle hardcore rollere ya da çok derin hikayelere girmemek lazım. Makara.
Hep uzak durdum.
Tabii böyle Bora gibi karakterlerle oynayacağım. Makarana bakacaksın, troll yapacaksın, eğleneceğim full. Ama Eightborn yapan roller de o hardcore dediğimiz rollerin de etkisi çok büyüktü. Onun da tabii şimdi önemini yok saymayalım yani.
Tabii. Ya onlar ya Türkiye'nin zaten insani yapısı hep öyledir yani. Hani bu ülkenin en çok izlenen, en çok tüketilen yapımı Kurtlar Vadisi <laughs> yani böyle bir gerçek de var.
Tabii canım.
İkincisi Recep İvedik. Yani bizim insanımızın tabii aynen öyle.
İkisini mix diyeceksin işte. <laughs>
Lan böyle vurun şunu. Bizim insanımız onları seviyor yani.
Sikeyim senin gibi map'in şuraya bir tane şey koy ya. Abi hadi karı bulak. Dur bir be. Üf.
Igor işte.
Abi sunucuyu açma, hayatım yolunda gidiyor. Uyku düzeni yaptım. Her şey mükemmel. Ya bak size net söylüyorum. Önceden de söyledim. Eightborn açıldığı zaman ya da açılırsa diyeyim. Sonra bir sürü tatava dönüyor. Net olarak bir kere yayın yasaklı açılacak yani. Onu hep söylüyorum. 100 kişinin 150 kişinin üzerine kurulu olmayacak o server. Binlerce whitelist olacak. Hata yapan adam gidecek. Kimsenin gözüne kaşına bakmam. Yok vicdanmış, yok sadakatmiş, yok abilikmiş. Koyayım götüne abiliğin. Hiçbir umurumda değil. Makarana bakarsın, eğlenirsin, geçersin abi. Bu kadar basit. Yok işte yayında oynuyormuş da chatten gaza geliyormuş da chat rolünü bozuyormuş da o yüzden öyle yapmış da. Yapma kardeşim, oynama. Bir dakika şimdi dur, ne yapalım?